Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Amumu oynuyoruz. Tam kendimize göre bir karakter. Ben kendime çok benzetiyorum. Ormandayız yine. Karşımızda Ambessa var. Top lane'de Pantheon Nasus'a karşı, mid'de Katarina Zed'e karşı, bizim botta Caitlyn Senna, karşı botta da Jhin Lulu var. Bakalım nasıl bir maç geçecek. Bu arada videolar hakkında vermek istediğiniz tavsiyeler varsa verebilirsiniz. Hani önerim, uyarım. Önerim ne lan? Uyarım yani tavsiyelerinizi. Nasıl izlemek istiyorsanız o şekilde video çekebiliriz. Yeteneklerden bahsedeyim. Q sargı atışı. Şöyle bir uzunlukta bir yetenek atıyoruz ve tutarsa eğer adama rakibin yanına kadar gidiyoruz ve iki tane yüke sahip. W yeteneğimiz gözyaşı seli ağlıyor. Böyle bu gördüğünüz menzile hasar veriyor. E yeteneğimiz sinir krizi. Böyle bastığımızda etrafımızdakilere hep hasar veriyor. Ve hasar yediğimiz zaman E'nin bekleme süresi azalıyor. Ultimiz de bu gördüğünüz menzildeki rakipleri 1,5 saniyeliğine sersemletiyor. AP oranlı bir karakteriz. Pasifimiz de bla bla. Anlatılabilecek bir pasif değil. Ya yeteneklerimizi vurduğumuz zaman adam daha çok hasar yiyor falan filan. W başladık. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bizim aç gözlü Caitlyn gelmedi. Tek başına farm yaptı. Sevmiyorum ya böyle adamları. Sen ne oldu orada? Senna geri kaldı. İki tane minyondan geri kaldı şimdi. Ne anlamı kaldı yurda gül. Tamam. Görüyor musunuz? Bak E'nin şeyine bakın. Bunlar bana vurdukça bir saniye düşüyor. Şeyi. Bekleme süresi. Şöyle yapalım. Totem mi attın buraya sen? Bunu almak bizim için çok basit. Çünkü sürekli E'ye dönecek. Küçükler bize vurduğu için. Gördünüz mü? Güzel 3 seviye olduk. Bir de doğru bir yürüyelim. Senin o ananı <laughs> var ya ben. Durdu ya. Eleman. Neyse denemiş olduk. Problem değil. Deneyin böyle arada bir şey kaybetmezsiniz arkadaşlar. Flash'ınızı kaybedersiniz o kadar.
Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak. Manam şu an umursamıyorum çünkü maviye aldığım zaman manam dolmaya başlayacak. Ölür o. Şuna da hemen hızlı bir şekilde. Seri döndük ya ormana. Q'mu harcamayacağım bu sefer. Bekleteceğim. Topa çıkmış Ambessa. E'yi geliştiriyoruz. Şimdi Ambessa bu Yampiri'yi almaya çalışacak ama bilmiyor ki biz de buradayız. Yardım var mı? Neyse diğer Yampiri'ye gidelim artık, ne yapalım. <laughs> VP. Şimdi şöyle yapacağız. Adamın Gromp'u çıktı, tamam mı? Biz şimdi bunu hızlıca çarpla alıp adamın Gromp'una gitsek. Sizce alabilir miyiz? Denemekten zarar gelmez. Çarpımız da mevcut. Hadi, şu an çok heyecanlıyım. Hadi hadi hadi. Geldi. Öldüm ama değil mi? Öldüm, neyse. En azından şeyini aldık. Gromp'unu aldık. O da bizim ormana girer mi sizce? Bot öldü yine. Girmemiş. Güzel. Q'm var hala. Şöyle beklettim. Gel. Q'me 2 saniye. Şöyle bastım. Flash'ı yoktur diye umut ediyorum. Şöyle vurmayacağım. Ha gayret emmi oğlu. Güzel. Ejder alır mıyız? Alalım ya.
Beyler yardım var mı? Takım arkadaşlarım. Yardım eder misiniz? Oyalasanız da olur. Ben alırım. Hadi hadi hadi. Dur be koçum. Dur be koçum. Çok güzel. Harika. En sevdiğim. En sevdiğim. Ona da geliyorum. Yetişemeyeceğiz tabii ki. Red'imize gidelim. İtemimiz de bitmiş gerçi ama. Helal. Neyse atalım Q'yu. Oğluşum yeter de. Ambessa nasıl bizden hızlı level atlıyor ya? Buna çarp atacağım. Bota gitmek istemiyorum. Tek başımayım. Ve tankım ya. Güzel temiz farm aldık. Ya da şöyle gelsem mi? Ultim var, flash'ım var. Slow atma işte ya. Çok geri bırakıyor böyle işte. O sıra adam dönüyor, biz mal gibi deniyoruz. Neyse neyse önemli değil. İnşallah mavi ormanımızı dönmemiştir. Büyük küfür gelir yoksa. Ya böyle diyorum diyorum ama küfür etmiyorum ya. Videolarda sevmiyorum küfür etmeyi. Enti. Öyle. Yardım. Ultim var. Şaka yapıyorsun ya. Oğlum gelsene artık lan. Allah Allah ya. Kör oğlu kör ya.
Şuradaki çalıda base atıyor. Neyse gitmeyeceğim, ormana döneceğim. Sana gank yok ya. Sabahtan beri yardım pingi atıyorum, adam gelmiyor. Bir de ben mi geleceğim? Utanmaz herif. Gelmiyorum. Red'im var mı? Red'im de var. İnşallah yetişemez. Amin. Gel biraz daha. Hah. Hadi. Hadi kardeşim. Yoluna. Vurmayın ya. Sen benim Blue'umu alırsan ben de senin mavini alırım. Dingil. Şunu aldık, şunu aldık. Güzel başladık. Oo. Adamlara da gank gidemiyoruz ama yani yaşadığımız olayları görüyorsunuz ya. Top lane'de bilmem ne de. Geri çıkacak zaten onlar. Hiç gerek yok. Abim. Abi adam ne kalkan <laughs> kazanıyor lan. 8 seviye lavuk. Farmlarımız eşit ama. Güven vermiyor takımım ya. 0-4-1-4. Hiç güven vermiyorlar. Topta zaten Nasus var. 10 seviye olmuş lavuk ya. Ejder var, kurtçuk var. Ben yanıyorum. Yetişin a dostlar, tutuşuyorum.
Ölmedi. Kurtçukları almak istiyorum. Bravo. Şunu bıraktım, hatta direkt bunlara gireceğim. Ya resmen takımın bana yardım etsin diye yalvarıyorum ya. O da benden yardım istiyor. Ejderi aldılar. Ben de kurtçukları aldım. Zaten gitsem de oradan ejderi alamazdım. Takım arkadaşlarım olmadığı için. Bak tam zamanda almışız ha. Oradan redimi alır mı lavuk? Alamaz. Ama ben onun redine gidebilir miyim? Gidemem çünkü çıkmamış. Ben yürüyorum ama. Bana pink gelecek şimdi. Pink yağmuru. <coughs> Gelmeye çalışıyorum oraya ama. Öldünüz muhtemelen. Ananı. Kalkanı kes. Güzel. Zed'in canı ne kadar? Tamam Zed. Sensin. Güzel kestik. Bana görüş açıldı. Ama umursamayacağım.
Bunu da aldık. Sıra geldi size. Bunu da aldık. 2500 param var. Şu mavi ormanı da dönüp niye sur geldi mesela şu an? Ver. Vermiyorum. Ya bunu raporlayacağız ya. Şunu alıp base atacağım. Çivili mi alsak? Maske mi alsak? Hadi maske alalım ya. Değişiklik olsun. Farklılık yapalım. Ultime 10 saniye. Ota doğru bir yürüyelim. Flash'ım yok. Nereden görüyorsunuz acaba? Bak buradan görüyorlarmış. Değmedi bak. Z de geldi. Önüne geçelim. <laughs> 4 kişiler. İstesem de dalamam şu an. Abi yeter artık da bir şeyiniz de olmasın ya. Tutturamıyorum hiçbir şey. Flash'ın yok. Resmen çöp gibi oynuyorum ya. Hiçbir Q'm tutmadı anasını satayım ya. Hala sur veriyor. Yardım yok mu?
Herhalde yardım yok. Bak sonra niye takım arkadaşlarına güvenmiyorsun? Aldım bile oğlum zaten. Allah razı olsun ya. Reis yorduk seni de ama. Vallahi kusura kalmayasın ya. Çivili alalım. Karşıda zaten AP yok. Şimdi ben dönmesem bu ormana, adam gelecek benim ormanımı dönecek. O yüzden benim burayı dönmem lazım. Anladınız mı arkadaşlar? Adamın almaması için benim almam lazım. Vay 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 aslan kardeşim benim. Şunu kesin lan. Neyse biz base'imizi atalım. Ne oluyor orada? Bitmiyor, bitmiyor. Adamda kalkan bitmiyor. Bir kararmanın kalkanı. Bir W'sünün kalkanı. Lavukta bitmiyor ya kalkan. Yine bana ping gelecek değil mi şimdi? Almışlar. <laughs> Çok güzel değil mi? Tutturduk. Ama Z geldi. Niye küfür edik anlamadım şu an ama. Küfür geldi. Çok ayıp.
Bak bak bu da gelecek, benim ormanıma dönecek. Nereye gitti lan? W'su döndü mü o kadar hızlı? Yangın var, yangın var. Şimdi bize ping atacak. Niye gelmiyorsunuz? E oğlum sen zorluyorsun. Bota bak. Sena mı tutacak orayı yani? Abi ben senden çok farm sahibiyim ya. Sen nasıl benden öndesin ya? Level olarak. Ya gelme ormanıma işte ya. Var mı yardım? Gel buraya. Hadi yat aşağı. Hele. Nasus bu sırada botta bu arada. Ona da bir bakın arada. 642 stack. Sur geldi. Sur'u üflemeyeceğiz. Yardım var mı beyler? Şöyle farmlardan destek ala ala. Çok güzel. Çünkü farmlar bana vurdukça şey oluyor ya. E yeteneğin bekleme süresi düşüyor ya. Ya o ejderi alamayız ama kardeş. Kimse yok yani oraya. Çarpım da yok. Bravo ya sana. Gerçekten tebrik ediyorum seni.
Abi bak işte dönüştürdü beni. Anasını şey yaptım. Küfür ediyor bize. Bir şey deyin ya. Küfür ediyor bize. Deneyemez miyiz ya? Adam Lulu beni dönüştürdü. Çarp atamadım. Totem atıyorum, ejder gözükmüyor. Ha biz de ona gülelim mi? Hadi biz de ona gülelim. Gülmedim bu arada. Tilt olduğum için yapıyorum. Gerçekten tilt etti beni maymun herif ya. Ha. Neyse onlar red'i alsın. Biz de üst ormana çıkalım. Belki orayı daha almamışlardır. Ver ya, sur ver artık yani, ne yapayım. Bu takım 2-9 2-10. Yapacak bir şey yok. Paylaşmayacağım bunu ya.